Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, kova burçları için kapattım. Kova ve yükselen burcu kova olan arkadaşlar için e, falınızı yorumlayalım sevgili kovalar. E, elinizden böyle bir arka arkaya bir para çıkışı var. Sanki gelen paralar da var. Evet, hava, e, para, para çıkışı da var. Yani gelecek ve biriktirecek değilsiniz. Bir takım paralar çıkıyor elinizden. <clears throat> E, pardon, e, göz aydın alıyorsunuz. Hanenizle ilgili bir büyük bir gelişme var. Belki bir evle ilgili haber, taşımayla ilgili haber, e, aile bireyleriyle ilgili bir haber olabilir. E, bu büyüklerinizden anneniz, babanız eğer e, annenizin babanızın bir sağlık sorunu varsa bu hallolacak gibi duruyor ya da onlarla ilgili bir haber alacaksınız. Haneniz, e, konunuz hane, ev, ev konuları ve ebeveynler gibi gözüküyor sevgili kovalar. Büyük bir e, sıkıntıdan sonra bir ferahlama olacak hayatınızda. E, bunu almışsınız. Belki farklı bir yere taşınmak istiyorsunuz. Ailenizin yanından ayrılmak istiyorsanız farklı bir eve taşınmak isteyebilirsiniz. Bunu hayata geçirebilirsiniz. Yani bu kapalı böyle bir sıkışmışlığın içinden aydınlığa doğru çıkıyorsunuz. E, güzel gelişmeler olacak hayatınızda. <clears throat> E, dişlerle ilgili problem olabilir. Buna dikkat edin. E, bakın yine söylüyorum. Sizin konunuz ev, taşınmak, e, ev değiştirmek gibi konular var hayatınızda. E, bu işte kendiniz de tek başınıza başka eve çıkabilirsiniz. Ailece taşınabilirsiniz aile olarak veya işte ailede <clears throat> ne bileyim e, ailede bir takım e, parayla ilgili şeyler varsa onlarla ilgili hani paylaşımlar olabilir. Bir ev satılıp siz de hakkınızı alabilirsiniz. Farklı bir yere taşınabilirsiniz. Bu konular gündeminizde. E harfi birinden güzel bir haber var. E ve T harfi çıkmış bir tarafta da. <clears throat> E, sanki e, kapalı kalmış bir konu var hayatınızda. İçinize attığınız bir konu. Unutamadığınız birisi olabilir, unutamadığınız bir konu olabilir, dargın olduğunuz birisi olabilir. Uzun zamandan beri ama içinizde olan bir şey var. Ya da işte birine bir şey söylüyorsunuz, söyleyemiyorsunuz. Aa, yeter artık konuşacağım diyeceksiniz. Veya işte biriyle küslük var aranızda, e, bu hayatınızdaki kişi bir ara hayatınızdadır, özel biridir. Bu kişi ama yeter artık ben bunu arayacağım, özlediğimi söyleyeceğim, ne olursa olsun ben artık gurur yapmayacağım diyebilirsiniz. E, mesafeyi kaldıracaksınız biriyle aranızda ya da bir konuyu halledeceksiniz, o mesafe ortadan kalkacak. En azından içinizi bence rahatlatacaksınız. Dediğim gibi T harfi birisinden güzel bir haber var. Önünüzde Önünüzde böyle e, aile konuları çok fazla gündeminizde sevgili kovalar. Aile, aileyi ilgilendiren bir konu gündeminize. Kardeşleri ilgilendiren, evliyseniz eşinizle ilgili, eşinizin ailesiyle ilgili de olabilir. Yani ama sizi de bağlıyor bu. Aileyi ilgilendiren e, ama daha çok sanki sizin köklerinizle alakalı bir durum var. Belki hani e, bir eviniz vardır, aileden kalan o satılacaktır diyorum ya, böyle bir konu da var sanki hayatınızda. Başkalarından gelen bir şey değil sanki. Sizin ve sizin ailenizi ilgilendiren konular direkt yani. Ee, hayatınızda birisi, e, hayatınızda biri var. Çok sevdiğiniz arkadaşınız, kuzeniniz belki, hani siz değil de sizin birinci derece yakınınız. Bu kişinin evlenme durumu var. Sanki ben evleniyorum falan diyebilir. Bir de bir kadının sağlık sorunu var. Bu kadın böyle sağlık sorunuyla ilgili bir takım boğuşmalar yaşıyor olabilir. Tekrar bu rahatsızlığı nüksedebilir. Ee, böyle bir durum söz konusu. Ee, birkaç kişi böyle oturup bir masanın etrafında bir konuyu böyle e, karara bağlamaya çalışıyorsunuz sanki. Ee, bazılarınız için de böyle aileyle ilgili, yani eğitim olan arkadaşlar için sanki e, yeni yollar mı arayacaksınız? İşte bir taraftan okurken bir taraftan farklı bir iş, yani iş e, alanına mı kayacaksınız? Bu hani e, dijitalden bir şeye başlayabilirsiniz. Bir taraftan okurken böyle olabilir. Hani e, belki de hani şöyle bir şey, ay ne kadar hani hani belki de şöyle bir şey, e, çalışıyorsunuz yine ek bir e, gelir elde edeceksiniz. Ek bir kapı açılacak hayatınızda. Belki bu kapı hep açıktı. Burada daha gelişmeler olacak eğer e, yapıyorsanız da. E, gelirlerinizde artışlar var. Ama bir taraftan da gelir olarak giderleriniz de var. Bazılarınız için kredi onayınız yapılabilir. Krediyle ilgili şey yapıyorsanız, isteğiniz varsa başvurabilirsiniz. Sanki kredilerle ilgili de bir onaylanma olacak hayatınızda. Bakın burada yine var, e, geliyor ve paralar gidiyor. Yani biriktiremiyorsunuz parayı. Biriktirdiğiniz bir paranız yok. Varsa da küçük bir şey ama geliyor ve hemen belki hani bir yerden para geliyor. Hemen aa ben şu koltukları değiştireyim, çok eski deyip onu değiştiriyorsunuz. Dolabınızı değiştiriyorsunuz. Şu bozulmuştu biraz, aks işte arızalanıyordu, ben bunu değiştiririm. Eşyalarınızı değiştirebilirsiniz ya da kendinizle ilgili bir takım değişiklikler yapabilirsiniz. Belki kendinizle ilgili bir bakım şeyine, sürecine girebilirsiniz. Böyle bir durum var. Geliyor ve gidiyor. Gelen giden paralar var. Evet, geliyor. Güzel bir şey. Ama bunu da e, ev için ya da kendiniz için harcıyorsunuz. Belki çocuklarınız varsa çocuklarınız için onlarla ilgili bir takım harcamalarda bulunabilirsiniz.
Para girişi ve çıkışı çok fazla. Sirkülasyonu çok fazla. Bu ay da öyle olacak. Bu ay daha böyle küçüklü büyüklü paralar kazanacaksınız ya da paralar elde edeceksiniz. Ee, Mayıs ayı güzel. Para, paralı bir ay zaten. Bütün burçlar için geçerli. Sizin için de öyle. Ee, sizin böyle yakınlarınızdan gelecek ya da kendinizin işte ailenizden gelecek, kardeşlerden gelecek olabilir, ebeveynlerden olabilir, aileden gelecek olabilir. Böyle yani kendinizin de evet geliri olabilir. Diğer taraftan da artı gelecek ve taşınma. Taşınma konunuz var. Ev. Konunuz ev sizin bu ay, bu hafta itibariyle ve ay genelinde. Ev, taşınma, mal, mülk, ebeveynler, onların belki sağlıkları, e, belki hani e, bir takım evrakla ilgili işlemler, imzalar, böyle bir durumlar söz konusu. E, uzamış bir şeyiniz, e, diyorum ya hani böyle tutuyordunuz, içinde sakladığınız bir şey gün yüzüne çıkacak ya da işte biz hayatınızda biri vardı, küstünüz o kişiyle, barışmak için ilk adımı atabilirsiniz. Bu da olabilir. Sanki böyle bir şey e, artık saklanan bir şey gün yüzüne çıkacak. Yani gizlenen bir şey ortaya çıkacak. Yani olumlu ya da olumsuz ama böyle hani çok olumsuz bir şey değil bence bu. Diyorum ya işte sevdiğinizi söyleyeceksiniz, affet beni diyeceksiniz hayatınızdaki kişiye belki belki eşinizle aranız bozuk, eşinizden özür dileyip e, devam etmek isteyeceksiniz. Belki ayrılmak kararı alındı. Yani güzel e, bir şey bu. Hani ortaya çıkacak olan güzel bir şey bu. E, bir taraftan da e, bir yerle bağlantınız kesiliyor sizin. İşinizle ilgili bağlantı olabilir. İşte ne bileyim dışarıdan biriyle arkadaşınızla, iyi olduğunuz bir arkadaş, arkadaşınıza küslük yaşayabilirsiniz. Bu başka bir şey ama. Hani bu onun üzerine şimdilik çarpı atıyorsunuz o konunun üzerine. Yani kavga falan yok ama ortada. Yani ne bileyim çok sık görüştüğünüz bir arkadaşınızla bu süre zarfında böyle görüşmeyeceksiniz, aramayacaksınız, sormayacaksınız. Ee, hani o belki sizi aramıyor bilmiyorum ama böyle bir o an onu orayı bir bekle, bekletiyorsunuz yani. Başka şeylerle ilgileneceksiniz çünkü konunuz başka şeylere kayıyor. Yani arkadaş falan değil. Konunuz ev, aile, ebeveynler, işte taşınma. Konunuz bu şu zaman zarfında. Evet, e, güzel yani koşturmalarınız var. E, ev, aile, yuva ile ilgili gündemleriniz bayağı meşgul sevgili kovalar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.